İki çocuğunu öldürdü, iki çocuğunu yaraladı. Cezaevinde yalnızca 16 yıl kaldı ama ıslah olmadı.
CHP lideri Özgür Özel'e saldıran şüpheli adeta bir suç makinesi çıktı. 2004 yılında iki çocuğunu öldürdü, iki çocuğunu da yaraladığı ortaya çıktı. Peki bu şüpheli şimdilerde nasıl dışarıda olabiliyor? Bu suçu eğer bugün işlemiş olsaydı ne kadar ceza alacaktı?
Suçun hangi tarihte işlendiği çok önemli. Çünkü infaz kanunumuzda belli dönemlerde belli aralıklarla düzenlemeler yapılıyor ve infaz kanunumuz değişiyor. Sayın Adalet Bakanımız da dile getirdiği gibi 2020 yılında yenilenen infaz kanunuyla beraber suçların yatar oranı artmış oldu. Ancak bu suç 2004 yılında işlendiği için ve kanunumuzda aleyhe hükümler uygulanmadığı için, yani bir kanunda bir değişiklik oluyorsa ve o sizin aleyhinize ise size geçerli değil. Lehinize olan hükümler geçerli olduğu için bu şahıs 17 yıl yattıktan sonra maalesef topluma kazandırmak suretiyle cezaevi dışına çıkıyor.
Şüpheli CHP lideri Özgür Özel'e saldırması sebebiyle tutuklandı. Peki yargılama sonucunda ne kadar ceza alması öngörülüyor?
Genel başkana yönelik yapılan olayın da aslında bir kasten yaralama gibi görünüp ancak savcı tarafından hazırlanacak iddianameyle beraber ayrıntılı göreceğiz. Acaba orada bir silahla girdi mi? Girişi çıkışı nasıldı? Orada başka bir eylem yapmak niyetinde miydi? Tabii biz bunlara vakıf değiliz. Bizim sadece basın önünde gördüğümüz bir kasten yaralama suçu gibiydi.
Cezaevinden tahliye olanların %45'i yeniden suç işleyip tekrar cezaevine giriyor. Bu durumda hükümlülerin yeteri kadar rehabilite edilemediğini düşündürüyor. Peki böyle bir durumda ne yapılmalı?
Aslında cezaevinden çıktıktan sonra da bu kişilerin psikososyal açıdan desteklenmesi de yine bu suç oranlarının azaltılması açısından daha iyi bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Hani cezaeviyle işin bitti, tahliye oldun, hadi bakalım güle güle demek yerine bu kişilerin takiplerinin yapılması da yine bu suç oranlarının azaltılmasında faydalı olacaktır.
Dışarı çıkan bu şahıslar, bu kişiler suç işlemeye devam ediyorlar. Aslında topluma kazandırmak için çıkartılmalarına rağmen dışarıda bundan destek alıp daha fazla suç işlemeye meyilliler. İşte burada kanunumuzda ne tarz düzenlemeler yapılmalı? Yatar oranı arttırılmalı mı? Bu sorular hukukçular tarafından sürekli tartışılmakta.